Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim, değerli bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle harika bir börek yapacağım. Yapımı gerçekten çok kolay. Hemen malzemelerimize başlayalım. 3 adet yumurtamız var burada. 2 tanesinin sarısını ayırdım. Bir tane sarısıyla diğerlerinin beyazlarını hamurumuzun içerisine koyuyorum. 1 çay bardağı yoğurdumuz var. Çay bardağı ölçüm 100 milimlik. 1 çay bardağı sütüm var. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 yemek kaşığı kuru maya. Dolu dolu 1 tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu sonradan ilave edeceğim. Malzemelerimizi iyice çırpalım. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Malzemelerimizi iyice çırptıktan sonra hemen yoğurma işlemine geçelim. Burada 4,5 bardak suyum var. 4,5 bardak unum var. Su bardağı ölçüsüyle unum. Şöyle azar azar ilave edeceğim. Hemen unutmadan dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettim. Hamurumu 3-4 dakika yoğuracağım. Hamurumuzu 5-6 dakika yoğurdum. Hemen tezgahımızın üzerine alacağım.
Hamurumuzun kıvamı yumuşak bir kıvam oldu. 4,5-5 bardak arası un kullandım. Hemen şöyle bezelerimizi yapacağım. Şöyle 4 bezemi yaptım. Hemen bir tanesini alıyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur. Bakın güzel olacağı buradan belli. Temiz bir poşet yardımıyla üzerini kapatıyorum. Açma işlemine geçiyorum hemen. Çok kolay bir börek. Yapıp dondurucuya da kaldırabilirsiniz bu böreği. Dilediğiniz zaman elinizin altında hazır olur. Yapın, tepsisiyle beraber dondurucuya kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın. Buzunu çözdürmeden dondurucuya attığınız börekleri buzunu çözdürmeden soğuk fırına gönderin. Fırınınızın derecesini ayarlayın. Fırınınızı açın. Direkt donmuş haliyle beraber fırında çözülsün. Aynı tazeliğini koruyor. Yeni yapılmış gibi oluyor kesinlikle. Açabildiğimiz kadar ince açalım. Beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bacılarım, kardeşlerim, bana destek olduğunuz için hepiniz hakkınızı helal edin. Instagram sayfamı da takip ederseniz, destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için bakın o kadar kolay açıldı ki. Çok fazla un kullanmayın bu aşamada.
Bu kadar incelik yeterli. Bakın hamurumuzu görüyorsunuz. Hemen burada erittiğim 125 gram tereyağım var. Hamurumuzun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle. Görüyorsunuz bakın. Güzel olacağı böreğimizin buradan belli. Tüm kat aralarına sürelim. Şöyle. Bu şekilde katları tel tel ayrılıyor. Kesinlikle muhteşem bir tarif. Bakın görüyorsunuz hemen. Şöyle bir tane daha bezemi alıyorum. Buraya koyuyorum. Hepsini bu şekilde üzerini kesinlikle kapatın. Hepsini bu şekilde açacağız.
Gördüğünüz gibi 4 tane bezemi aynı şekilde açtım. Bakın, böreğimizin muhteşem olacağı buradan belli. Gördüğünüz gibi hemen üzerine kesinlikle şu şekilde poşeti içerisine geçiriyoruz. Üzeri kurumayacak. Hemen buzdolabımıza kaldırıyoruz. Bir 20 dakika buzdolabında dinlendiriyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu dinlendirdim. Hemen şöyle bir tanesini alıyorum. Kenara kaldırıyorum. Hemen merdane ile kare bir şekilde inceltelim. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hemen şöyle ortadan keselim. Ben lor peyniri kullandım. Dilerseniz içerisine maydanoz çok yakışıyor. Ev halkı maydanozu sevmediği için ben maydanoz kullanamıyorum. Ama gerçekten maydanoz çok güzel yakışıyor peynirle beraber. Ben lor peyniri kullandım. Hemen bu şekilde böreğimizi saralım. Çok da bereketli bir börek gerçekten. Yapımı çok kolay.
Şöyle kenara kaldıralım. Böreğimizin hepsine aynı işlemi uyguladım. Hemen şöyle bir tanesini alayım. Şöyle ortasından yağlı kağıt serdiğim tepsime uçlarını şu şekilde birleştirelim. Kesinlikle %100 tarifi tutan bir börek. Denemenizi tavsiye ediyorum. Buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Uçlarını şu şekilde birbirinin üzerine kapatırsanız ölçüsü bir tepsilik ölçü. Orta boy tepsiyle bir tepsilik börek ölçüsü. Lezzeti kadar görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Sunumunun da hemen ayırdığım iki tane yumurta sarımı üzerlerine sürüyorum. 190 derece fırında altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza gönderiyoruz.
Değerli bacılarım, böreğimizin bakın yumuşacık, çıtır çıtır harika bir börek. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Görüyorsunuz bakın, tel tel ayrılan yumuşacık harika bir börek. Katları sayılan, İnanın soğumasını bekleyemedi ev halkı. Görüyorsunuz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz, emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Instagram sayfamı da desteklerseniz, Instagram sayfamdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.